Müslümanlar bu devirde ne yapacaklar? Bir kere oyuna gelmeyecekler. Müslümanlar mutlaka oyun oynanacaktır. Yani bunu bir kanun olarak beklesinler. Yani Müslümanlara yapılan oyuna inanmak, oyunun bir parçası olmak olur. Yani onları da oynatmış olurlar o zaman. Oyunun içinde onları oynatmış olurlar. Hatta parmağına takıp oynatmış olurlar. Ve çok aşağılayıcı ve küçük düşürücüdür. Yani Müslümana karşı yapılmış bir oyunu fark edememek, bir hileyi fark edememek, aptalca küfrün, ateistlerin, bir kısım ateistlerin, bir kısım küfür ehlinin, ehli tuğyanın, ehli delaletin oyununa inanmak tam bir zavallılıktır ve acizliktir. Ve küçük düşmektir. Çünkü aklı başında adam çok güzel analiz eder. Yani ne eğridir, ne doğrudur. Baktım insana, değil mi? Anlar. Anlayamıyorsa zavallıdır. Özellikle evlerinden, köşklerinden Müslümanları seyredenler bu konuda çok titiz olacaklar. Hiç olmazsa, değil mi? Baronun uşağı konumuna düşmekten kaçınacaklar. Yani baronun şakşakçısı, tasdikçisi olmayacaklar. Tamam, evinde saklansın, otursun, ne yapıyorsa yapsın. Ayrı onun hesabını verecektir de. Fakat günahını artırmasın. Onun için yani Allah yolunda mücadele eden her Müslümana destek olmaları lazım. Belirli bir cemaat, belirli bir topluluk, belirli bir kişiyi kastetmiyorum. Her kim olursa olsun. Ben her Müslümana sahip çıkarım.
İnşallah.
Hepsine şefkatle yaklaşırım. Yani mesela farz edelim Şeyh Nazım hocamız. Ben çok severim onu. Bizim çocuklar gitmişler.
Evet.
Konuşmuşlar. Onu da internete koymuş hocamız. Anormal sevimli yani. Ama anormal demeyeyim de Allah affetsin. Yani müthiş sevimli. Mesela hiçbir şekilde laf söyletmem. Yani yahut herhangi bir başka Müslüman da olsa, yanlış dahi görsem ben, kol kırılır, yen içinde kalır derler. Nezaketini düzeltmeye çalışırım.
İnşallah.
Ama Müslümana laf söyletmem. Yani onun üstüne gelmesine kimsenin, değil mi, müsaade edemeyiz.
Evet.